Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Emirgan Parkı'nda Emirgan mıydı?
Emirgan.
Emirgan Park
Parkur mu yapacaksın?
Parkuru yapacağız.
Bir bakalım parkura. Biraz yüksek bir parkur.
Bayağı büyük bir parkur. Şuradan ta oraya kadar kayacağız. Tabii bir sürü sıra olduğu için biraz geç yapabiliriz.
Bakalım. Tamam, hadi bakalım. Dikkatli ol. Ben seni seyrediyorum.
Tutar. Tamam.
Melek, seni göremiyorum. Çok yüksektesin. Melek en tepede.
Omuzlarım acıdı. Omuzlarımı şöyle yapıyorum.
Melek! Melek! Melek!
Çok kocaman.
Melek geliyor musun?
Geliyorum.
Bekliyoruz. <laughs> Üst üste geldin. Melek nasıldı?
Çok eğlenceliydi.
Sen buraya çok zaman zaman geliyoruz.
Bir de şuradaki parkuru yapalım mı?
Ama birazdan, ama bu çok biraz büyük kızım ya. Yani çocuklar için ama çok biraz tehlikeli de eğlenceli de.
Evet.
<laughs> Ne yapalım?
Ne yapalım?
İyi, biraz daha dolaşalım o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir parkımız var. Şöyle.
Tamam. Hadi bakalım, seni seyrediyoruz.
Oğlum bunu tutman lazım. Bak böyle bunu. Gel gel. Hadi gevşek. Ben seni oraya yakalayacağım.
Melek yoruldu mu?
Ve biraz.
<laughs> <laughs> Düşme sakın ha, üstüme düşersin.
<laughs> Bom diye düşer. Oo! Geliyorum. Kim bence ben?
Mavi terlikli kız. Mavi tokalı kız.
Oh. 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 Hadi gel seni bir yere götüreyim.
Üstten de mi çıkacaksın?
Evet.
Oo Melek biraz tehlikeli.
Ne?
Biraz tehlikeli.
Evet evet. Ay başım döndü. Başım döndü. Tekrar geleceğim. Oh. Hop.
Altında da salıncak var Melek.
Oh.
Gördün mü salıncağı?
<laughs> Oh, çok yorucu. Biraz dinleneceğim. Tamam. Nasıl olsa baba Ayşe getirecek bana birazdan.
Su getireceğiz. Tamam, su getiriyoruz. Parkurun sonuna geldi.
Evet, çok tehlikeli. Oh, düşecektim aslında. Arkana, arkanda bir tane daha parkur var. Onu da göster.
Tamam, şimdilik bunu kullanalım.
Zıplayacağım bir yandan. Aferin. Burada da parkur var.
Evet, güzel yerler var. Eğlenceli burası değil mi kızım?
Evet. Şurada en çok büyük parkurumuz var.
Ha, bunu da yaparız birazdan.
Hı hı. Bir sürü parkurlar var burada. Az önce yavru kedi gördüm orada kaçıyordu benden sonra. Başka birilerinden.
Tamam. Biraz o zaman mola verelim, tamam mı kızım?
Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.